Aslı Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ediyorum.
Ee, öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim, bizler de memnun olduk.
Çok sağ olun. Ben röportajımı öncelikle Aslı Hanım'ı tanımakla başlamak istiyorum. Kendinizden bahsedebilir misiniz Aslı Hanım? Aslı Hanım kimdir? Sektörle tanışmanız, eğitimle.
Aslı Molla, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz seksen doğumlu. E, aslen Kütahyalı, iki çocuk annesi.
Evet.
E, on dokuz yıldır bu sene bu sektörde hizmet vermekte.
Ciddi bir süre olmuş.
Evet, severek yapılan güzel bir on dokuz yıl. İnşallah daha nice yıllarımız olur.
Evet.
E, üç yıldır emlak konutları mevkisinde hizmet veriyoruz. Buradaki e, açığı hissettim ve kendi adıma da hani böyle bir tek kat, merdivensiz güzel bir okul yapma çabasında ilerliyorum.
Evet, farklı bir konsept oluşturmuşsunuz aslında burada.
Evet, evet.
Alışılagelmişin dışında.
Merdivensiz, düz, kaygıların azaldığı, endişenin azaldığı güzel bir kurum oldu.
Evet, genelde merdivenler çıkılır, çocuk düşecek mi, düşmeyecek mi gibi.
Evet. Vardır o kaygı, haklıdır, çok kıymetli çünkü herkesin çocuğu.
Evet, çünkü siz de bir annesiniz. Bunu en iyi siz biliyorsunuz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Biraz burayı tanıyalım mı hocam? Burada neler yapıyoruz peki?
Biz iki yaş play grup, üç altı yaşta okul öncesi eğitim kurumu veren bir e, kurumuz.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, Özel Eğitim Kurumları Yönetmeliğine bağlı çalışıyoruz. üç altı gruplarımızın eğitim yönetmenliği, şey, eğitim müfredatı bildiğiniz Milli Eğitim Okullarında uygulanan müfredatın aynısı. Değerler eğitimine, büyük kas, küçük kas gelişimine, koordinasyonlara bağlı, basitten zora giden güzel bir eğitim sistemimiz mevcut. Eğitim setlerimiz var bizi destekleyen, branş öğretmenlerimiz var. Bu şekilde okul öncesine güzel bir kaliteli bir çocuk yetiştirme çabasındayız.
Evet, psikologumuz da var.
Evet, psikologumuz, robotik kodlama öğretmenimiz, İngilizce öğretmenimiz, Orfe öğretmenimiz, modern dans öğretmenimiz. Bunların hepsi belirli günlerde istenilen aralıkta geliyorlar.
Aslında A'dan Z'ye diyebiliriz değil mi? Yani eğitimle alakalı.
Çünkü ince e, oya gibi böyle işliyoruz.
Kesinlikle bu, çünkü ilerleyen dönemlerde aslında bunun faydası alınıyor.
Velilerimizin birçoğu çok bilinçli artık. Çocuklarımızı kesinlikle artık küçük yaştan e, itibaren sosyal, duygusal gelişimleri, sosyal gelişimleri açısından önemsiyorlar.
Eskisi gibi değil değil mi hocam?
E, bizler de, de artık bu açığı görerek çocukların e, hayatına ne kadar baştan birilerini katarsak kazanım diye düşünüyoruz.
Kesinlikle. E, çok da severek yapıyorsunuz ama bence başarınızın e, çünkü aslında siz küçük kalplere burada büyük dokunuşlar yapıyorsunuz.
Çok. Bizim işimiz severek yapılan bir iş. Yani biz aslında e, en baş noktayız. Bunu bilerek, elimizi de vicdanımızdan çekmeyerek bu işi yapabiliyorsunuz.
Evet, peki hocam zor bir iş ama eğitim sektörü. Yani yapılabilecek hatalar çok ciddi sonuçlar da doğurabilir. Nelere dikkat ediyorsunuz bu eğitimleri verirken? Yani olmazsa olmazlar mutlaka vardır.
Tabii ki, tabii tabii ki. Yani bir kere buradaki çalışan kadro ilk yardım hizmetinden tutun da e, iş güvenliği uzmanlığına kadar kendim hepsine sahip bir insanım. E, sekiz tane kameramla sürekli e, gözetim ve otokontrolü sağlamak zorundayım. İstenilen herhangi bir durum karşısında bunu da veliye sunabiliyorum.
Aslında siz puzzle'ları çok iyi oturtmuşsunuz yerine. Bu iş çünkü bir puzzle parçası aslında.
O puzzle, puzzle evet.
Hepsi böyle yerli yerinde olması lazım.
Yani sistemi oturtturduktan sonra herhalde bir sıkıntı olmuyor. Bu da on dokuz yıldan beri bu işi yaptığımız için bize belki de hani kolay gibi geliyor ama zor bir işimiz var.
Yani kesinlikle dikkat edilmesi gereken bir olay ama sadece burada sizde de bitmiyor.
Evet, kesin.
Ailelerin de üstüne düşen aslında birçok görev var. Çünkü çocuklar evde de ciddi zamanlar geçiyor. Ailelere buradan mesaj verebilir miyiz? Neler yapmalı? Çünkü hayat sadece eğitim değil. Evde oluşabilecek çok küçük kavgalar bile bu çocuğa, siz yaşıyorsunuzdur bunları burada.
Yaşıyoruz. Ee, ve bu noktada da işte e, psikologumuz devreye giriyor.
Evet.
Eda Nur e, Selçuk Yavaş bizim üç yıldır çalıştığımız bir e, uzman.
Selamlarımızı gönderelim buradan da hocamıza.
Evet, evet, evet hocamıza gerçekten e, sıkıştığımız noktada, daraldığımız noktada bize destek veriyor ailelerle.
Destekleri, emekleri büyüktür.
Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Evet.
Çünkü e, biz burada bir şeyler yapsak da veli e, dediğiniz gibi tamamlamazsa eksik kalıyorsunuz. Ama e, çok kıymetliler. Velilerime o yüzden buradan seslenmek istiyorum. Evde geçirilen her dakika, her saniye çok önemli.
Evet.
Bizleri e, destekleyen velilerle çalışıyorum. Onlara gerçekten bir kez daha teşekkür ediyorum.
Evet. E, peki organizasyonlar yapıyor musunuz hocam? Burada etkinlikler, geziler.
Belir, belirli günün haftalar e, zaten müfredatımızın içinde var bizim.
Evet.
Havalar müsait olduğu sürece bu tür tiyatro, sinema e, ya da işte hayvan barınağına, e, kaymakama, aklınıza gelebilecek bütün mercileri ziyaret ederek çocukları gerçek toplumla, yaşamla tanıştırma çabamız var.
Aslında yaşayarak öğretiyorsunuz bir şeyleri. Dokunarak öğretmeyi de eğlenceli bir hale getirmişsiniz.
Ki gör, görsel kazanım e, çok önemli çünkü.
Evet.
Onların aklından hiç gitmeyen kazanım, onların beyni tertemiz çünkü şu an.
Evet. Yani ne verirseniz onu oluyor aslında.
Alıyorlar, alıyorlar.
Evet.
Sevgiyi de hissedince bu pekişiyor zaten.
Kesinlikle. Peki gelen öğrenciler genelde hangi bölgelerden geliyorlar hocam buraya?
Şimdi e, tabii ki mevkimizden dolayı e, yaklaşık bir yüzde altmış mevkimiz var. Ama yılların da tabii ki kurumu olduğumuz için Çorlu'nun e, güvene dayalı servis hizmeti kullanarak e, gelen öğrencilerimiz de mevcut.
Geçmiş var, evet. Bu sizi çok mutlu ediyordur.
Tabii ki, tabii ki. En güzel şey e, çocuğun hala yıllar sonra bile e, o dokunuşumuzu hissediyor olması.
Yani kesinlikle bu parayla pulla ölçülebilecek değer ve haz değil.
Yok değil.
Mesela bir ailenin teşekkür etmesi bile. Ya çocuğum da böyle gelişme gördüm. Hareketlerine, davranışlarına bile yansımış demeli.
İşte o an diyorsunuz ki tamam oldu bu iş.
Biz doğru yoldayız.
Doğru Aslı, her şey yolunda.
O ruhu kaybetmemişsiniz siz. O on sekiz yıl önceki ruhu, o ruhu hala var.
Onlarla çocuk olmak gerek, oyun oynamak lazım, e, konuşmak lazım, hatta onların seviyesine inmek lazım.
Evet.
Sevilince dediğim gibi hep aynı noktaya geliyoruz. Sevgi bizim işimizin en güzel noktası.
Evet. Peki dönersek bir geçmişe. Hedeflere ulaşabildiniz mi hocam eğitimde? İstediğiniz noktada mısınız? E, ya da bundan sonraki süreçlerde neler olacak sizin için?
Tabii ki istediğim yerdeyim. Güzel bir mevkide, güzel bir standartlara sahip birçok kişiyle çalışıyorum. E, hedeflerim tabii ki hiçbir zaman bitmez. Hayallerim tabii ki hayaller olmasa insanlar isteklerini yapamaz.
Hedef biterse biz de biteriz zaten.
O yüzden e, güzel bir şekilde daha yıllarca buradayız. Çalışacağız.
Tabii böyle şubeleşmek gibi var mı düşünceler?
Yok, öyle bir düşüncem yok. Çünkü otokontrol açısından tek kurum benim için daha doğru.
O evet. Çünkü her şeyi bilmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Başında olmanız gerekiyor.
Aynen öyle.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım. Biz bu hedefleriniz yolunda sizlere başarılar dileyelim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, buradan artık son sözlerinizi alın mı? Buraya gelen e, misafirlerinize, velilerinize, öğrencilere, aslında tüm Türkiye'ye neler aktarmak isterseniz son sözlerinizi alın. Röportajı yavaş yavaş sonlandıralım.
Şimdi çok kıymetli e, bir iş yapıyoruz.
Buyurun.
En kıymetlilere bakıyoruz. O yüzden günümüzde yaşanan sıkıntılardan dolayı bizi özellikle güvene dayalı tercih ettikleri için teşekkür ediyorum.
Evet, biz de herkesi buraya davet edelim o zaman. En azından sizlerle bir tanışmaya, bir çay kahve içmeye.
Her zaman beklerim. Herkese kapım sonuna kadar açık.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.